1453 Fatih, 1526 Kanuni, 1921 Gazi. Bu özel kuyruk numaraları jandarmanın göklerdeki çelik kanatları Avcı Filo'ya ait. Onlar milli teknoloji hamlesinin göklere yansıması. T-129 atak taarruz ve taktik keşif helikopterleri, jandarmadaki adıyla Avcı Filo.
Jandarmanın ülke semalarındaki gözü Avcı Filo, terörle mücadeledeki başarısı yadsınamaz. Kurulduğu 2018 yılından bugüne pek çok başarılı operasyona imza attı. Biz de TRT Haber ekibi olarak bugün onların bir gününe şahitlik edeceğiz. Operasyona hazırlık ve icra sürecini görüntüleyeceğiz.
Avcı Filo için gün erken başlıyor. Timler uçuş öncesi briefing alıyor. Harekat öncesinde sahadaki son hazırlıklara ilişkin bilgi paylaşılıyor. Bu aşamada değerlendirme 3 boyutlu haritalar ve dijital veriler üzerinden yapılıyor.
Pilotlar hazırlıklarını yaparken teknik personel de uçuş öncesi son kontrollerini yapıyor. Operasyon anında yaşanacak en küçük bir problem dahi hayati risk taşıdığı için tamamen hazır olmayan hiçbir helikoptere uçuş izni verilmiyor.
Pilotlar göreve hazırlanırken ataklar da tek tek hangardan çıkarılıyor. Son kontroller pilotlar tarafından yapılıyor. Ardından uçuş için motorlar çalışmaya, paller dönmeye başlıyor. Ataklar dünyada kendi sınıfındaki en etkin taarruz helikopterleri. Onları özel kılan özelliklerden biri de yerli mühimmatla uçmaları. Güdümlü anti-tank füzesi ve cirit füzesi kullanabiliyorlar. Bu özel helikopterler bugüne kadar pek çok operasyonda görev aldı. Halen devam eden Eren operasyonlarında da ataklar havada.
Hazırsan tam devir.
Avcı Filo operasyon bölgelerinde sadece taarruz görevinde bulunmuyor. Aynı zamanda kara birliklerinin operasyonlarında da destek kuvvet olarak bulunuyor. Biz şu an operasyon bölgesinde Sikorsky tipi bir helikopterle gidiyoruz ve iki atak helikopteri de bu operasyonda destek kuvvet olarak bizimle beraber.
Operasyon sırasında bölgenin emniyeti havadan atak helikopterleriyle sağlanıyor. O sırada kara birlikleri operasyona devam ediyor. Terör mevzileri hem kara birlikleri hem de atak helikopterleriyle imha ediliyor. Başarıyla tamamlanan operasyonun ardından avcı tekrar yuvaya dönüyor.